Kıymetli hemşerilerim, değerli basın mensupları. otuz Mart iki bin on dört tarihinde yapılacak olan yerel seçimlerde geçen hafta açıklamış olduğumuz belediye meclis üyeliklerine aday adayı arkadaşlardan sonra bugün de Sayın Münevver Özcan ve Sayın Yalçın Gürdal aday adaylığı başvurusunu Merkez İlçe Başkanımıza yapmış bulunmaktadırlar. Kendilerine ve partimize hayırlı olmasını diliyor, Zonguldak Belediyesi'ni ve meclis üyelikleri alacağımıza inanıyorum. Yereldeki sorunları iyi biliyoruz. Re- referansımızsa Karabük, Bartın ve Kastamonu'dur. C H P belediyeciliğin sınıfta kaldığını ve bir dönemde A K P belediyesi şans bulup hiçbir şey yapmadığını gördük. Değerli hemşehrilerim, biz bu belediyelere talibiz. Bize bu dönem güvenmenizi ve oy vermenizi istiyorum. Saygılarımı sunuyorum. Ee, Münevver arkadaşımız da bir şeyler.
Ben bin dokuz yüz yetmiş yedi Ankara doğumluyum. on üç senedir Zonguldak'tayım ve serbest muhasebeci mali müşavirlik olarak serbest meslek erbabıyım. otuz Mart iki bin on dört tarihinde yapılacak olan yerel seçimlerde belediye meclis üyeliğine aday adayıyım. Halkın takdiri ve halkın teveccühü olursa Zonguldak'a hizmet etmeye talibim. Zonguldak'ı daha ileriye götürecek ve geliştirecek projelerde verilecek her göreve hazırım. Yeter ki güveninize layık olalım. Bu konuda da karar partimizin ve halkımızındır. Partimizin vereceği her türlü karara samimiyet ve sadakatle bağlı kalacağımıza siz basın mensuplarının huzurunda söz veriyorum. Partimizden aday adayı olan arkadaşlarımıza başarılar diler. Partili dostlarımıza ve basın mensuplarına teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Buyur kardeşim.
Ben bin dokuz yüz altmış üç yılında Zonguldak'ın Beycuma'sında doğdum. Ee, ilkokulu otuz Ağustos, otuz Ağustos'ta bitirdim. Ee, ortaokulu, ortaokulu ve lise öğrenimimi Mehmet Çelikel Lisesi'nde yaptım. Ee, Mehmet Çelikel Lisesi'ni de okurken, e, serbest meslek için yapmak için okulumu yarıda bıraktım. Ve şu, şu anda da otuz Mart iki bin on dört tarihinde yapılacak olan yerel seçimlerde Zonguldak Merkez Belediye Meclis Üyeliği adaylığına müracaat ettim. Gereğinin de yapılmasını arkadaşlarıma arz ediyorum. Ve başkanımıza da başarılar diliyorum.
Şimdi
Kendisinin projelerini gördüm.
hayırlı olsun.
Çok güzel projeleri var. Projelerini de beğendim ve tasdik ediyorum.
Biz şeylerimizi de alalım. Başvurularını alalım arkadaşlarımızın. Şöyle, şöyle şöyle. Şöyle alabiliriz. Siz de elinizi tutar mısınız?
Şöyle bakalım.
Başka?
Başkanım.